Sizin serbest bırakın.
Samimi görüyorsunuz siyasileri.
Samimi görüyorum meselesi değil yani bu problemin kamuoyunun gündeminden çıkmasını istiyorsak bu problemin bir an önce çözümlenmesi lazım. Başörtülü başörtüsüz diye bir ayrım yapılmaması lazım. Kaldı ki bir kısım insanların başörtülüler için yok çirkin gözüküyor, yok şuradan iğne takıyor. Ya siz kim oluyorsunuz ki tahakküm ediyorsunuz? Bu ayıp bir şey, bu çok çirkin, hiç etik değil yani. Bu çok rencide edici bir davranış.
Peki bir dönelim. Latife Tekin'e dönelim bir. Bodrum'a dönelim. Sanıyorum gene duyabildiniz. Çirkin görünme, incitici bir davranış.
Evet, evet.
Tabii ki öyle, bu çok ayıp.
Böyle bir söz. Çok ayıp dedi Nuray Canan Bezirgan. Hem
Yo yo, yani onlar da açık kadınları çirkin görebilirler. Hiç ben bunu tamamen insanın kişisel göz, hayır, ben duygusal olarak sömürü yaptıklarını düşünüyorum ve bence bu da çok çirkin bir şey.
Ne abi? Ne, hayır, bizim ahlakımız buna müsait değil.
Ben çirkin buluyorum ve türbanı ve örtüyü sevmiyorum. Benim de çirkin bulma, sevmeme ve hoşlanmama hakkım var. Bunun da diğer insanlar tarafından kabul edilmesi gerekir. Ben de kadınların daha güzel bir biçimde, benim de hoşuma gidebilecek biçimde örtünmelerini isteyebilirim. Bu da benim bireysel olarak, insan olarak, kadın olarak hakkım. Ben türbanı beğenmek zorunda değilim ve türbanın kutsal olduğuna da inanmak zorunda değilim.
Peki.